Merhaba arkadaşlar, bugün size kuş maması yapımını göstereceğim. Elimizde üç adet petibör bisküvimiz var. Az bir şey sütümüz, az bir şey sıcak suyumuz, çeyrek çay bardağı kadar ikisi de. Bunu bir kabın içine alıyoruz. Bu şekilde küçük küçük diliyoruz, parçalıyoruz, ufalıyoruz. Kolay bir şekilde erimesi için şöyle hızlı bir şekilde yaptık mı? Ondan sonra ılık suyumuzu koyuyoruz, ekliyoruz. Az bir şey sütümüzü ekliyoruz. Bunu bir çatal yardımıyla karıştırıyoruz. Bu şekilde. Bu püre şeklinde olacak. Mama şeklinde. Şırıngaya gelebilecek bir şekilde olacak. Bu şekilde ezdik mi güzelce. Şu an ufalmaya başladı. Deneyelim şırıngamızda. Dediğim gibi şırıngayı eczaneden bulabilirsin. Bu şekilde. Fazla bir ücreti de yok. Evet, dolmaya başladı. Bu şekilde kuşumuzun büyüklüğüne göre küçük bir kuş iki şırınga yeter. Büyük bir kuş ise üç şırınga yeter. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.